Evet muhteremler, bugünkü mevzumuz Allahu Teala nasip ederse Nisa suresinde geçen bir ayeti celile ve onun ana teması üzerine olacak. Onun merkezinde gelişecek Allah izin verirse. Ayeti celilede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estağfirullah, Ya eyyühellezine amenu aminu ila ahiril ayet. Ayeti celilede mealen buyuruyor ki Rabbimiz, ey iman edenler iman edin. Şimdi ilk bakıldığında bu ayeti celile sanki böyle biraz anlaşılması güç gibi geliyor yani. Zaten tabi ayeti celilelerin anlaşılması normal şartlar altında diyelim. Ne kadar böyle insanın nefsinin ilk etapta hazmedebileceği şeyler, bunun üzerine de bir konuşmak lazım. Çünkü Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onun o mübarek mevcudiyeti Kur'an'ın izah edilmesine, tefsir edilmesine, insanlık tarafından fehmedilmesine vesile olan tek şeydir. Yani o olmasaydı biz Kur'an'ı anlayamazdık. Ayet-i celilelerden Allahu Teala'nın maksadı ve muradı nedir? Bunu fehmedemezdik yani. Bunu şunun için izah etmeye çalışıyorum. Bugün gerçekten de böyle bir algı var toplumda. Bununla sık sık karşılaşıyoruz. Ya hocam işte biz meal okuyalım yeter de anlarız onu yani. Bunu okuyalım anlarız. Hatta bazıları geliyor. Geçen gün öyle birisiyle karşılaştık. Mesai arkadaşımız aslında. Hocam bize Arapça öğretir misin? Niye arkadaş? İşte Kur'an'ı anlamak istiyorum. Gerçekten Kur'an'ı anlamak için Arapça yeter mi? Yani eğer Arapça yetseydi, inanın müşrikler çok beli bir şekilde Araptılar yani. Çok beli bir şekilde anlıyordular Allahu Teala'nın kelamen ifadelerini. Onun için böyle yüzeysel bir şekilde meseleleri ele almak bizi maksattan maalesef uzaklaştırır. Kur'an'ın anlaşılabilmesi ve en önemlisi de o anladığımız şeyi Allahu Teala ile kurduğumuz münasebette kullanabilmemiz, hayatımızın geneline aksettirebilmemiz için Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin varlığı, örnekliği, izahatı, yaşantısı bizim için olmazsa olmaz konumundadır. İşte bu ayeti celileyi de yine onun ve onun yolundan gidenlerin usulünce anlamak ve ona göre hayat ölçüsü edinmek zorundayız.
Yoksa yani düşünün ki bir ayet-i celile var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki hani sık sık biz duyuyoruz hani hocalarımızdan, büyüklerimizden. Nedir? Bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni ila ahiril ayet. Ey Habibim, onlara de ki eğer Allah'ı sevdiklerini iddia ediyorlarsa, yani Allah'ı sevmek istiyorlarsa, amaçları buysa sana uysunlar. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e uymak nefislere zor geldiği için bir takımlar diyorlar ki bunun için, ya bu ayet-i celile Hristiyanlara inmiştir. Ya hayda yani. Allahu Teala'nın kullarını sevmek istediği ayet-i celileyi, Allah'ın affedici, merhamet edici olduğunu ifade eden ayet-i celileyi Hristiyanlara tahsis ederek adeta kendisini bundan nasipsiz kılıyor adam. Niye? Çünkü Habibine uymak ağır geliyor. Allah'a giden yol Risalet Köprüsü'nden geçtiği için, Allah'a giden yol Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet yolundan geçtiği için burası kendisine zor geliyor. İşte Allah muhafaza yani. Kur'an'ı böyle anlamaktan, Kur'an'a böyle bakmaktan Allah'a sığınmak lazım. Yani mevzuya dönecek olursak Cenab-ı Hak ey iman edenler iman edin buyuruyor. Adeta bu ayeti celilenin tefsiri kabilinden Efendim Hacı Hazretleri buyuruyor ki asrımızdaki her türlü sıkıntının kaynağı iman zafiyetidir. Yani şu yaşamış olduğumuz asırda, şu çağda aklınıza ne sıkıntı geliyorsa, gerek toplumsal, içtimai olarak, gerek de ferdi olarak yaşadığımız bütün sıkıntıların aslında temelinde bir şekilde iman zafiyetinin olduğunu görüyoruz muhteremler. Bunu görmek zorundayız. Çünkü bu bir hastalıktır. Biraz sonra da ifade buyuracaklar. Bu bir hastalıktır. Çünkü iman, efendim Hacı Hazretleri buyuruyor ki bunlar iman ağacının meyveleridir buyuruyor. Meyveleri. Ama devamında da buyuruyor ki bugün bizim iman ağacımız hastalanmış. O yüzden meyve vermiyor, üretemiyor. Biz şimdi Allah'a kulluk ediyoruz. Ettiğimizi zannediyoruz çoğu zaman. Ettiğimize inanıyoruz. Ama bakıyorsun dualarımız makbul olmuyor.
Mesela ibadet ediyoruz, örneğin yani namaz kılıyoruz ama namazlarımız bizi fahşa ve münkerattan alıkoymuyor. Bunlar Cenab-ı Hak buyuruyor. Hazreti Peygamber tarif ediyor. Mesela oruç kalkandır buyuruyor. Oruç tutuyoruz. Oruç bizi dünya ve içindeki afetlerden korumuyor. Bizi nefsimizin şerrinden muhafaza etmiyor. Niye? Haşa ibadetlerin asliyetinde mi bir sıkıntı var? Haşa. Allah'ın emri fermanı yani. Bunlarda zerre kadar bir şüphe olamaz. Bizim işte bu yaklaşımımız, hastalıklı bakış açımız adeta bizim ibadetlerdeki tutumumuzu, ondan istifademizi, menfaatimizi maalesef asgari düzeye indiriyor. Asgari düzeye indiriyor. İman edenler iman ediniz hakikatine gelince müfessirun ekser anlamıyla buyurmuşlar ki burada iki iman söz konusudur. Birincisi imanın adeta ilk adımı. Cenab-ı Hak adeta buyuruyor ki ey benim kulum, hayatında benim yerime koyabileceğin, yani haşa, benden ve dolayısıyla Resulümden öne geçirebileceğin ne varsa elinin tersiyle itmen gerekiyor. Bunların hepsini hayatından çıkarman gerekiyor. Bunlara ya şimdi böyle deyince Allah rızası için ya bizim hayatımızda böyle şeyler yok ki Allah'ın yerine neyi geçirebiliriz diye belki ilk etapta içten içe bir itirazımız olabiliyor. Ama öyle değil muhteremler. Nefis yapacağı işi, ki onun da vazifesi o, öyle hassas, öyle inceden yapıyor ki gün geliyor bakıyorsun ortada ne Allah'ın senden istediği var ne Resulullah'ın seni görmek istediği yer var. Bunların hiçbirisi kalmıyor. Adeta bunları biçip geçiyoruz yaptıklarımızla, yaşadığımız hayatla. Bu yüzden başta nefsimizin arzuları, hevaları, ondan sonra dünyanın bizim önümüze çıkardığı her türlü mevzu Allah muhafaza ilah olabilecek potansiyelde muhteremler. İnsanlık neleri ilah edinmiş, neleri. Allah rızası için ya. Yaptığı iki avuç çamurdan taşı ilah edinmiş. Mevki makamı mı ilah edinmeyecek?
Bir tabak helvayı şekillendirip ilah edinmiş. Şehvetini mi ilah edinmeyecek? Muhteremler, evet. İlla ona secde etmek gerekmiyor. Ya da haşa işte o arzuladığım şey benim ilahımdır demek gerekmiyor. Ama bakıyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun, gönlünde o var. Onunla yatıp kalkıyorsun. Belki Allah'a ibadet ediyorsun ama bazen ki çoğu zaman kimin huzurunda olduğunu unutuyorsun. Arzu ve iştiyakın, şehevatın, hırsın senin aklını öyle bir başından alıyor ki kaçıncı rekatta olduğunu unutuyorsun. Evet. Ya ben ne okuyordum diyorsun. Bunları yapıyoruz muhteremler. Ama sorsan haşa hocam Allah'ın yerine neyi koyabiliriz? Evet. İşte birinci imanda nefsin Allah ve Resulünün önüne geçirebileceği her türlü şeyi önünü kesme söz konusu. Buna engel olma söz konusu. Mücahedemiz, gayretimiz, çabamız bu uğurda olacak. Ve bu bizde öyle kökleşecek ki meleke haline gelecek adeta. Muhteremler, zafiyetlerimiz hiç beklemediğimiz anda ortaya çıkabilir. Yani kendimizi böyle konuştuğumuzda, belki işte düşündüğümüzde çok böyle büyük sözlerle, muhkem sözlerle ifade edebiliriz ama iş vakaya geldiğinde öyle olmayabiliyor maalesef. Öyle olmayabiliyor. Mesela adam diyor ki ya benim Allah'tan başka kimseye eyvallahım yok diyor. Zengin biri geldiğinde hemen böyle ayağa kalkıyor, eğiliyor, bükülüyor, bilmem ne yapıyor. Ya hani kimseye eyvallahın yoktu? Bak kendini öyle zannediyor aslında. Ya da işte rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem diyor. Torpille bir yerlere girmeye çalışıyor. Birilerinin referansıyla bir şeyler olmaya çalışıyor. İşini böyle halletmek istiyor. Hani rızkını hüda veriyordu? İman zafiyetleri buralarda muhteremler. Evet. En ufak bir şeyde hemen yalana başvuruyor. Bu da bir iman zafiyeti. Allahu Teala'nın her şeyi en mükemmel şekliyle işitici olduğunu unutuyorsun. Bu hususta zafiyetim olduğu için yalan söyleyebiliyorum. Ahlaksızlığa çok kolay bir şekilde düşebiliyorum. Niye? Çünkü Allahu Teala'nın an be an beni murakabe ettiğini, bana nazar ettiğini, beni müşahede ettiğini unutuyorum. İman zafiyeti bakın. Zafiyetlerimiz adeta böyle üstü kapalı bir şekilde bizde bulunan sıkıntılarımız, arızalarımız muhteremler.
Evet. Hani Allah vermesin adama doktor teşhis koyuyor, diyor ki hocam işte beyefendi sizde gizli şeker var. Adam belki yıllardır o hastalığı taşıyor ama hiç farkında değil. Bir vesile gitmiş hastaneye, tahlillerinde işte şunun da bunun da böyle bir neticeye varılmış. İşte bizim zafiyetlerimiz gizli. Yani bizim bilgisizliğimiz, Cenab-ı Hakk'ın dininden, marifetinden, muhabbetinden maalesef mesafeli olmamızdan dolayı uzak kaldığımız için zafiyetlerimizi, problemlerimizi, hani bugünün tıp diliyle semptomlarımızı tespit edemiyoruz. Tespit edemiyoruz. Çünkü bilgimiz yok. O neden kaynaklanır bilmiyoruz. <clears throat> Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, çok kahkaha atmayın. Kalbinizi öldürür buyuruyor. Kalbinizi öldürür. Yani böyle gırgırla, şamatayla, affedersiniz müstehcenlikle, boş lakırtılarla günleriniz geçmesin. <clears throat> Siz bir arada olduğunuzda Ayet-i Celile müminleri tarif ederken öyle buyuruyor. Onların vasıflarını bize ifade buyururken Rabbimiz buyuruyor ki onlar birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye ederler. Bir araya geldiklerinde gündemleri budur. Muhteremler, bakın kimse annesinden doğma günahkar doğmuyor. Birilerinin tavsiyeleriyle günaha düşüyoruz. Yönlendirmeleriyle isyana sevk olunuyoruz. Bunu o kadar göz ardı ediyoruz ki bunu. Arkadaşımız bizim şeytanımız olabiliyor. Bizim ayağımızı kaydıran, bizi uçurumdan Allah muhafaza aşağı iten etkenler olabiliyor. Bunların hepsi işte iman zafiyetinden. Bu da bir semptom yani. Çok gülmeyin. Boş lakıltılar için Allah muhafaza. Böyle müstehcen konuşmalar için kahkahalar atıp kalbinizi öldürmeyin buyuruyorlar aleyhissalatü vesselam Efendimiz. <clears throat> İmanın, ey iman edenler, yani hayatından Allah ve Resulünden başka her şeyi ikinci plana atanlar. Olması gereken bu. Bir müminin olmazsa olmaz iki şeyi vardır ki aslında o da birdir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bakın bir. Tevhid diyoruz zaten buna. Allah ve Resulü. Olmazsa olmazı. Olmazsa olmazı.
Bu iman hakikatinin önüne müminin, Müslümanın hiçbir şeyi geçirmesi söz konusu olamaz. İmanın birinci adımı. Şimdi biz kendi hayatımızı bir muhasebe edelim. Niye? Çünkü ben burada zafiyet gösterdiğim için yeri geliyor Allahu Teala'ya olan inancımda sıkıntılara düşüyorum. Yeri geliyor işte dünyada daralıyorum, bunalıyorum, başka şeylere sarılıyorum. Başka limanlar arıyorum. Derdimi hafifleşsin diye. Bunu hepimiz kendi düştüğümüz problemler üzerinden değerlendirip tespit edebiliriz. Çünkü Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki hepiniz kendinizi hesap edin. Allahu Teala sizi hesaba çekmeden önce. Burada kimse kimseyi hesaba çekeceği yok yani. Zaten öyle bir şey de istenmiyor bizden. İnsanın yargıcı kendisi olacak muhteremler. Zaten başkası başkasını yargıladığında orada kaos çıkıyor, problem çıkıyor. Kimsenin sizi yargılamasına bu anlamda diyorum. Fırsat vermeyin. Önceden siz kendinizi yargılayın. Biz kendimizi hesaba çekelim Allah rızası için. İkinci adıma geldiğimizde ey iman edenler iman ediniz. Evet. İşte birincisinde Allahu Teala'yı adeta hayatımızda tevhid etmek, onu bir yegane, vahid, vahdet şuurunca, hikmetince bir şekilde hayatımızın merkezine almak. İkincisi işte buna göre bir hayat yaşamayı devam ettirmek. Allahu Teala o yüzden buyuruyor. Ey iman edenler, iman ediniz. Bunu devam ettiriniz. İman böyle la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip de bitirilecek bir şey değil. Olmadığını da görüyoruz. Olmadığını görüyoruz. Dönün hayatınıza bakın, Allah rızası için yaşadığımız topluma bir bakalım. Olmadığını görüyoruz. Bu toplumda la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen insanlar yeni doğan ünitelerinde masum sabilerin canına kıydılar. Bu toplumda la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen insanlar toplumu ifsad etmek için ellerinden geleni ardına koymadılar. Ama sorsan Müslüman, vasiyetinde benim cenazemi falan yerde kaldırın yazıyor belki de. Evet. Muhteremler, kendimizi bazen böyle avutuyoruz. Ya yeter hocam da işte hani iman ettik oldu bitti yani.
Yetmiyor muhteremler, bitmiyor. İmanın bizde kemale ermesi, sürekli hale gelmesi, bizim adeta ayrılmaz bir parçamız olması için elimizden geleni ardımıza koymamamız gerekiyor. Tenin için derin neyse kalbin için imanın ondan daha öte olacak muhterem. Tenim için deri neyse, insan derisinden ayrılabilir mi? Kıyafetini çıkarır. Ki oluyor da insanız yani. Çıkarıyoruz, giyiyoruz. Ama derini çıkaramazsın. Onu çıkaramazsın. İmanını peki niye en ufak bir sıkıntıda çıkarmaya kalkıyorsun? Olur mu ya arkadaş? Biz imanımızı çıkarır mıyız? Ama bakın hadis-i şerifler öyle demiyor. İnsan bile bile Allah'a isyan ettiğinde o esnada kalbinden imanı alınır buyuruyor hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O esnada kalbinden imanı alınır. Yani Allah muhafaza orada Azrail bizi yakalasa işimiz yaş. O anda yakalansak Azrail'e, ecel o anda gelip çatsa vay bizim halimize. Evet. Böyle bazı şeyleri <clears throat> rahat bir şekilde söylüyoruz. Rahat bir şekilde tevil ediyoruz. Kendimize göre evirip çeviriyoruz. Ama bunlar temelde muhteremler, yani Allah şahittir ki önce kendi nefsimi söyleyip itiraf ediyorum. Bunlar benim kendimi avutma şeklim. Kendi yapıp ettiklerimi meşrulaştırma eylemim, yönelimim. Bunun için böyle diyorum yani. Yoksa ben de iyi biliyorum ki iman dediğim şey böyle olmaz arkadaş. Niye? Benim müminsem eğer ben böyle olmayı umut ediyorum, çabalıyorum mümin olmayı. Eğer ben müminsem benden yalanın çıkmaması gerekiyor. Eğer ben müminsem benden Allahu Teala'ya olabildiğince güzel bir kulluk sergilemesi çıkması gerekiyor. Eğer ben müminsem benim ihanet etmemem gerekiyor. Yalan söylememem gerekiyor. Eşime sadık olmam gerekiyor. Ben müminsem ticaretimi ona göre içinde faizden, şüpheliden, yalandan, garardan, aldatmaktan arındırılmış bir ticaret tesis etmem gerekiyor. Niye? Müminim çünkü ben ya. Rabbim bana buyuruyor ki ey iman eden, tamam iman ettin de bir daha iman et. Bunu ömrünün son anına kadar devam ettir. Kendini kandırma. Bir öyle bir böyle olma. Derde düştüğünde ya Allah bismillah, başına musibet geldiğinde ya Rabbi işte ben senin şöyle kulunum böyle kulunum. Ferahlığa geldiğinde, rahatlığa geldiğinde o Allah'tan hiçbir haber yok.
Yok. Cenab-ı Hak insanı böyle anlatıyor. Onlar gemiye binerler buyuruyor. Onları bir dalga vurur böyle. Gemi alabora olur, batacak gibi olur. Hemen secdeye kapanırlar. Ya Rabbi sen bizi sahile ulaştır. Ya Rabbi sen bizi kurtar. Biz sana çok güzel bir kul olacağız ya Rabbi. Cenab-ı Hak buyuruyor ki biz onları sahile ulaştırırız. Adımlarını yere bastıklarında bizi unuturlar. Evet muhteremler. Samimiyetsiz kullar için Cenab-ı Hak böyle bir örnek veriyor. Bizde de böyle olmuyor mu? Yani gidin bakın, inanın yani bunu görürsünüz zaten. Allahu Teala bütün hastalarımıza şifa versin. Hastanedeki camiler ve mescitler genelde tıklım tıklım doludur. Yani burada 2 saf varsa orada 10 saf vardır. Niye? Çünkü adam derde düşmüş. Tamam mı? Evet, şifasını doktordan arıyor, sebeplere sarılıyor ama sebeplerin yaratıcısını da unutmuyor yani. Gidip ondan da bir münacatını, derdini Allah'a sunup derdine derman arıyor. Evet. Ama bakın böyle rahat yerlerde, lüks yerlerde, camilerde bir imam vardır, bir müezzin vardır genelde. Var yani böyle tatil beldelerinde imamlık yapan arkadaşlarım var. İşte batıda lüks semtlerde imamlık yapan arkadaşlarım var. İnsan adeta Allah'tan koparırcasına istiyor. Tamam mı? Arzusu neyse yani. Kopardıktan sonra kopardığı gibi alıp kaçıyor. Bu minnetsizlik oluyor işte. Şükürsüzlük oluyor. Muhteremler, şükür, Ya Rabbi sana çok şükür. Hamd ediyoruz Ya Rabbi. İşte işler nasıl diye sorulduğunda Allah'a şükürler olsun demek değildir muhteremler. Şükür sadece bu demek değildir. Şükür Allah'ın verdiği nimetleri Allahu Teala'nın senden istediği gibi kullanmakta başlıyor. Evet. Şükür burada gizli. İşlerine çok şükür diyorsun, ömrün boyunca zekat vermemişsin. Hani senin şükrün? Sadaka nedir bilmiyorsun. Hani senin şükrün? İşlerinde bin bir türlü sıkıntı var. Faizi var, şüphelisi var, hilelisi var, dolandırıcısı var. Yeri gelmiş yalan söylemişsin. Bu mu senin şükrün? Buna mı şükrediyorsun? Evet. Yalan söyleyebildiğin için mi şükrediyorsun Müslüman? Aldattığın için mi şükredebiliyorsun?
Böyle basma kalıp ifadelerle bir şeyler yaptığımızı zannediyoruz ama hayat böyle değil. Hayat, hani şimdi realite diyorlar ya, rasyonelist falan da diyorlar böyle yeni kavramlarla. Hayat olabildiğince hakikat ve olabildiğince gerçek. İşte bu gerçeklikte Allahu Teala'ya hakkıyla iman edebilmek için neye iman ettiğimizi, niçin iman ettiğimizi ve iman etmenin ne demek olduğunu çok güzel bir şekilde tespit edip, kıyaslayıp hayatımızı buna göre şekillendirmek durumundayız. Hayatımızı buna göre şekillendirmek durumundayız. Öyle basma kalıp söylemlerle, adet diye yapılan ibadetlerle bu işler sona varmıyor, neticeye varmıyor. Namaz bizim için Allahu Teala'nın olmazsa olmaz emri, aynı zamanda bizim miracımız. Ya işte kalkmışız anamızdan babamızdan görmüşüz, cumaya gitmeyenin kalbi mühürlenirmiş. Ya kardeş, Rabbin sana buyuruyor ki ey kulum ben seni seviyorum. Seni sevdim de yarattım. Kendim için yarattım. Bak seni sevdiğimi göstereyim diyor Cenab-ı Hak adeta. Sana diyor ki ben sana şah damarından daha yakınım. Her neredeysen ben oradayım. Nereye yüzünü çevirirsen beni orada bulursun. Böyle onlarca ayet-i kerimede Rabbinin seni ne kadar sevdiğine dair işaretler var. Hakikatler var, deliller var. Seni bu kadar seven Rabbine karşı eğer sen diyorsan ki ya hele şu cumaya gidek de kalbimiz mühürlenmesin. Vallahi topraklar bizim başımıza. Yazık bize. Yazık bize. Beni bu kadar seven, beni yoktan var eden, yetmeyip varlığından haberdar eden, ruh veren, can veren, iman veren, beden veren, sağlık veren, şifa veren, an be an şu anda bile rahmetini böyle sağanak sağanak yağdıran alemlerin Rabbine karşı ben diyorum ki ya işte gideyim de imanım mühürlenmesin, kalbim mühürlenmesin. Çok düşünmek gerekiyor. Bunları aşmamız gerekiyor. Namaz bizim için öyle buyuruyordu Efendim Hacı Hazretleri, namazı sadece sorumluluk olarak yapma. Rabbine karşı bir hediye olarak yap. Ya Rabbi ben de seni çok seviyorum. Seven sevdiğine hediye verir. Sen zaten bana olabildiğince veriyorsun. Ben de ya Rabbi çam sakızı çoban armağanı yani. Çobanın verebileceği şey bu olur. Ot olur, çöp olur yani. Öyle büyük hediyeler getiremez ya Rabbi. Yaptığım ibadetlerim bundan ibaret. Beni bunun için kabul et diye müminin içtenlikle Allahu Teala'ya yönelmesi gerekiyor. Allahu Teala bizleri Samimi bir şekilde iman eden kullarından eylesin. İmanın hakikatini anlayan, onu fehmeden, ona eren kullarından eylesin. Cenab-ı Hak hastalıklarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza helalinden kolayından edalar ihsan eylesin. Cenab-ı Hak yeryüzünde, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Myanmar'da, Patani'de, Çeçenistan'da, Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de, Afrika'da, Filistin'de, Bilad-ı İslam'ın her bir köşesinde zulme maruz kalmış Müslüman, müvahhid din kardeşlerimize nusret ihsan eylesin. Cenab-ı Hak her nefeste, hususen son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek bu uğurda yaşayabilmeyi ve bu uğurda ölebilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin diyenleri her iki cihanda Rabbim aziz ve emin eylesin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebina Muhammed. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.